Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Branş Denemeleri Deneme 7 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bazı madde örneklerine ait bilgiler ve bu maddelerdeki kükürt atomu sayıları 1 ve 2 ve 3 rakamlarıyla temsil edilerek şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 aşağıdaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kükürt atomları sayılarını bize sıralanması istenilmiş. Her zaman arkadaşlar verilen değerler mole çevrilir. Normal şartlar altında mol sayısı eşittir hacim bölü 22.4 formülünden 8.96 bölü 22.4 dersek 0,4 mol buluruz. Şimdi birinci öncülümüz 0,4 mol H2S. 0,4 mol H2S. Bize kükürt atomunun sayısı lazım. Mol olarak bulduğumuzda bunu Avogadro sayısıyla çarptığımızda sayısını buluyoruz zaten. 1 mol kükürtte 1 mol H2S'te 1 mol kükürt bulunduğuna göre 0,4 mol H2S'te 0,4 mol çarpı Avogadro sayısı kadar tane kükürt atomu vardır. 0,4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane. İkincisine geçtik. Tane atomu şu ifadenin altını çizelim. Bu bizim için önemli. Çünkü 1 mol kükürt trioksit bileşiğinde, şimdi onu mole çevireceğim ya, 1 mol kükürt trioksit bileşiğinde 3 oksijen bir de kükürtten dolayı 4 çarpı 6,02 10 üzeri 23 yani Avogadro sayısı kadar tane atom bulunmaktadır. Tane atom bulunmaktadır. O zaman 12.04 10 üzeri 23 tane atom içeren bileşik kaç moldür deyip bunu mole çevirdim. Buradan şu x'i gitti, burada 2 kaldı. Bu x'i gitti, burada 2 kaldı. 2x eşittir 1'den x eşittir 0.5 mol çıkar. 0.5 mol bulduk biz kimi? SO3'ü. Gördüğünüz gibi SO3'te de bir tane kükürt var. 0.5 çarpı kükürt bir tane olduğu için 0,5 çarpı Avogadro sayısı kadar tane kükürt atomu vardır. Evet, 3 numaralı öncüle geçtiğimizde gram miktarı verildiği için molekül ağırlığını hesaplayarak gram bölü molekül ağırlığından hareket etmem gerekiyor. H2SO4 98 olarak vermiş, hesaplamama gerek yokmuş. 58.8 gram miktarı bölü molekül ağırlığı 98. 0,5 olsa 45, 6 olsa evet 6, 54, 48 tam 6 sefer. 0,6 mol çıkıyor. 0,6 mol. H2S'e dikkat edin arkadaşlar. H2SO4'e. Burada da 1 mol kükürt var yine bunun 1 molünde. O zaman 0,6 çarpı Avogadro sayısı kadar tane kükürt vardır. Kükürt atomu sayıları dediği için 3, 2, 1 şeklinde gerçekleşir.
İkinci sorumuzda aşağıda bazı element atomlarının temel haldeki katman elektron dağılımları verilmiştir. Bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım arkadaşlar. Yörünge sayısı periyodu verir. Berilyum elementi ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı A grubunu verir. 2A grubu IUPAC'a göre de ikinci grup elementidir. Oksijen elementi ikinci periyot, ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı A grubunu verir. 6A grubu IUPAC'a göre de 16. grup elementidir. Sodyum elementi 3. periyot, 3. periyot, 1A grubu elementidir. IUPAC'a göre de 1. grup elementidir. Klor elementi 3. periyot, son katmanda 7 elektronu var. 7A grubu elementi IUPAC'a göre de 17. grup elementidir. Potasyum elementi 4. periyot, son katmanında 1 elektron var. 1A grubu IUPAC'a göre de 1. grup elementidir. Berilyum elementi 2A ikinci gruptadır. Doğru. Oksijen elementi ikinci periyotta bulunur. Doğru. Sodyum ve klor elementleri aynı periyotta bulunur. Her ikisi de 3. periyotta bulunuyor. Doğru. Sodyum ve potasyum elementleri aynı grupta yer alır. İkisi de 1A'da yer alıyor. Doğru. Potasyum ve klor elementleri aynı periyotta yer alır. Potasyum 4. periyot, klor 3. periyotta yer alıyor. Üçüncü sorumuzda şekildeki kareler içerisinde bulunan tuzlar arasında olduğu çemberlerin içerisinde asit ve bazın tepkimesi sonucu oluşmuştur. Çok güzel. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yani bir numaralı tuzumuz nitrik asit ile sodyum hidroksitten. Sodyum hidroksit bazı ile nitrik asit reaksiyonundan bir numaralı tuzumuz oluşmuş. Bunları anyon katyon bazında düşünerek yer değiştirme tepkimelerini yazıyorduk. Sodyum artı 1, hidroksit eksi 1. Birisinin katyonu diğerinin anyonuyla sodyum nitrat artı H2O şeklinde oluşuyordu. Bu bizim bir numaralı tuzumuz. Şuraya mı yazsam ki? Sodyum nitrat. 2 numaralı tuzumuz bakalım. Kalsiyum sülfat tuzu 3 ile 4 arasında oluşmuş. O zaman 3 ile 4'ü tespit edebiliriz. Kalsiyum sülfat tuzu ve artı H2O oluştuğuna göre kalsiyum, bakın katyon bazdan geliyor. Bazdan gelecek. Yani kalsiyum, kalsiyum hidroksitten gelecek. Kalsiyum artı 2 hidroksit kökü eksi 1 değerlikte olduğu için. SO4 anyon da asitten geliyor. O da H2SO4'ten gelecek arkadaşlar. Bu bazdan gelecek. Bu da asitten gelecek. Şu 2 numara şurası baz olduğuna göre o zaman 3 numaramız H2SO4 olacak. 4 numaramız ise kalsiyum hidroksit olacak. Şimdi bunları belirlediğimize göre 2 ve 4'ü 5'i de belirleyebiliriz. O zaman 2 H2SO4 asiti ile sodyum hidroksit bazı arasında gerçekleşen tepkime neticesinde oluşacak. Sodyum artı 1 sülfat eksi 2 değerlikli olduğu için Na2SO4 tuzu oluşurken H2O açığa çıkar. Şurada Na2SO4'tür. 5 numaraya bakıyorum şimdi. O da nitrik asit ile kalsiyum hidroksit arasında gerçekleşen tepkime neticesinde oluşacak. Kalsiyum artı 2 nitrat kökü eksi 1 değerlikli olduğu için kalsiyum nitrat tuzu oluşur. Kalsiyum nitrat artı H2 oluşur. Şuradaki bileşiğimiz de kalsiyum nitrat tuzudur. Şimdi geçelim bakalım. Yanlış arıyoruz. Birinci bileşiğin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Birinci bileşik, yani burada yazılan bileşiklerin tamamı asit, baz ve tuz bileşikleri. Onun için bunların tamamı su içerisinde iyonlarına ayrılır ve elektrik akımını iletirler. İkinci bileşiğin formülü Na2SO4'tür. Üçüncü bileşiğin sulu çözeltisinin yaygın adı zaç yağıdır. H2SO4 yaygın adı zaç yağı. Dördüncü bileşik kalsiyum metali ile hidrojen gazı açığa çıkartır. Dördüncü bileşiğimi bir görebilirsem olacak. 3, 4. Kalsiyum hidroksit. Kalsiyum hidroksit bazdır. Bazlar metallerle tepkimeye girmezler. Beşinci bileşik anyonu çok atomludur. Beşinci bileşiğimize baktık. Anyonu nitrat çok atomludur ifadesi doğrudur. Bir sonraki soruda sıcaklığında bulunan gliserin, saf su ve asetonun viskoziteleri arasında ilişkisi verilmiştir. 3 tane dereceli silindir içerisinde aynı seviyede gliserin, saf su ve aseton olacak şekilde dolduruluyor. Özkütle bu sıvılardan daha büyük olan özdeş boncuklar aynı yükseklikten aynı anda sıvılarda temas edecek şekilde dereceli silindirlere gönderiliyor. Buna göre kısa bir süre sonra boncukların sıvılar içerisindeki konumları aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Viskozite ne kadar büyükse sıvı o kadar geç zemine ulaşacaktır. Yukarıda asılı kalacaktır. Viskozite ne kadar küçükse bilye o kadar hızlı dibe ulaşacaktır arkadaşlar. Gliserin viskozitesi en büyük olduğuna göre bir numarada en yukarıda kalacak. Bir numarada en yukarıda kalacak en büyük olduğu için. Saf su aseton. Asetonun da en küçük olduğu için aseton da en dipte olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Beşinci soruda hidrojen ve karbon elementleri arasında oluşan CH4 bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbonun proton sayısı 6, 2, 4. Elementlerin değerlik elektronlarının atom sembolü etrafında noktalarla gösterilmesine Lewis yapısı denir. Karbonun Lewis yapısında 4 tane ortaklanmış elektron vardır ve bir element Kaç tane ortaklanmış elektronu varsa o kadar bağ yapar. Karbon elementi 4 tane bağ yapar. Aynı şekilde hidrojen elementinin de Lewis elektron nokta yapısında tek nokta vardır. O da bir tane bağ yapar. CH4 molekülünde gördüğünüz gibi bir tane karbon atomu çok bağ yapan atom önce yazılır. Buna merkez atom denir. Diğer atomlar da bunun etrafına dağıtılır elektronlarını ortaklaşa kullanarak. YH4 molekülünün Lewis yapısı bu şekilde oluşturulur. Birinci öncülümüz doğrudur. Hidrojen ve karbon atomları arasında polar kovalent bağlar oluşmuştur. Atomlar arasında, ametal atomlar arasında elektron ortaklaşa kullanılması ile oluşan bağlara kovalent bağlar denir. Aynı ametal atomlar arasında oluşan kovalent bağlara kutupsuz manasına apolar, farklı ametal atomlar arasında oluşan kovalent bağlara da kutuplu manasına polar kovalent bağlar denir. Burada farklı ametal atomları olduğu için polar kovalent bağlar oluşur. Yoğun fazla moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi. Molekülümüze dikkat edelim. Merkez atom üzerinden de yorum yapabilirsiniz. Merkez atoma aynı atomlar bağlı üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yoksa o zaman molekül apolardır. Veya fizikteki vektörel kuvvetlerden de çıkartabilirsiniz. Merkezde karbon atomumuz var. Hidrojen, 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 hidrojen asılıyor. Bileşke kuvvet sıfır. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılır. Molekül apolar olur. Apolar moleküllerinde geçici dipolleri, indüklenmiş dipolleri vardır. 3 numaralı öncülümüz yanlıştır. Altın soruda su ve C2H5OH sıvılarına C10H8 katısına ait molekül polarlığı tabloda verilmiştir. Tamam. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Zaten tabloda polarlıklar verilmiş. Benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar maddelerde, apolar maddeler apolar maddelerde, iyonik yapılı bileşikler polar maddelerde çözünür, homojen karışım oluştururlar. Su ve etanol polar olduğu için homojen karışım oluşturur. Su ve naftalin, su polar, naftalin apolar olduğu için heterojen karışım, heterojen katı sıvı karışımı oluştururlar ve süzme yöntemiyle bileşenlerine ayrılır. Su etanol karışımı bileşenlerinin kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayrılır. Sıvı sıvı homojen karışımlarının ayrımsal damıtma yöntemi, yani kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayrılması yöntemidir. Dolayısıyla ayrımsal damıtma ile, yani kaynama noktası farkından yararlanılarak ayrılır. Son sorumuzda metallerin çeşitli asit ve baz çözeltilerine atıldığında açığa çıkan ürünleri göstermek amacıyla yapılacak bir etkinlikte kullanılacak araç gereç listesi ve deney sırasında alınması gereken önlemleri hatırlatan güvenlik işaretleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu deneyde verilen maddelerden hangileri kullanılmıştır? Çinko, kalsiyum ve gümüş parçaları, derişik sülfürik asit çözeltisi, potasyum hidroksit çözeltisi, gözlük, eldiven, deney tüpü. Gözlük, eldiven, deney tüpü.
Evet. Gümüş metali, derişik sülfürik asitle gümüş metali reaksiyona girer. Gümüş metali kullanabilir ama potasyum hidroksitle reaksiyona girmez. Potasyum hidroksitle reaksiyona girmez. Bir de bakayım, metallerin çeşitli asit baz çözeltileri atıldığında açığa çıkan ürünleri göstermek amacıyla yapılan bir etkinlikte kullanılacak araç gereç listesi ve deney sırasında alınması gereken önlemleri hatırlatan güvenlik işaretleri aşağıda verilmiştir. Buna göre çevreye zararlı madde azot dioksit gazı, azot monoksit gazı, gümüşle H2SO4 reaksiyon neticesinde kükürt dioksit gazı açığa çıkar. Çevreye zararlı madde işareti olması lazım. Potas kostik potasyum hidroksittir. Bu da kullanılır. Bu da çinko metalinin bazlarla, kuvvetli bazlarla reaksiyonu göstereceğiz. Onun için cevabımız E şıkkı olur. Yani biraz daha açıklama yapalım burada. Çinko metali amfoter metaldir. Hem asit ile hem de baz ile reaksiyona girerek tuz ve su, tuz ve hidrojen gazı oluşturur. Kalsiyum metali aktif bir metaldir. Sadece asitlerle reaksiyona girer. Neticesinde tuz oluşurken hidrojen gazı açığa çıkar. Gümüş metali ise yarı soy metaldir. Yarı soy metaller ise nitrik asitle, derişik nitrik asitle reaksiyona girer. Tuz ve su oluştururken azot dioksit gazı açığa çıkartır. Seyreltik nitrik asitle reaksiyona girer. Tuz ve su oluştururken azot monoksit gazı açığa çıkartır. Ve derişik sülfürik asitle reaksiyona girer. Tuz ve su oluştururken kükürt dioksit gazı açığa çıkartır. Bu işlemler yapılmış burada arkadaşlar. Onun için E şıkkı doğrudur. Yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.